Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu evimiz iki artı bir toplam elli altı metrekarelik bir ev seçeneği. Net kullanım alanı kırk sekiz metrekarelik iki artı bir ev seçeneğidir. Ekstradan dışında sekiz metrekarelik bir verandası bulunuyor. İlk olarak veranda tarafını gösterdim. Toplam net kullanım alanı, yani ayağınızı bastığınız yer kırk sekiz metrekare büyüklüğünde. Bu evin bir ucuz e, ve daha uygun fiyatlı bir ev seçeneği olarak düşünebilirsiniz. Çok büyük metrekarelere kaçmadan ama yeterli de büyüklüğü olsun diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu an evin arka tarafını görüntülüyorum. Dikkat ediyorsanız gizli çatı oluyor bu. Yani baktığınız zaman buradan çatı gözükmüyor arkadaşlar. Bu detay var. Gizli oluk var. Oluklar da gözükmeyecek şekilde içeriden götürülüyor ve yapılıyor. Çatıda sandviç panel kullanıldı. Bu yalıtım ve ses izolasyonu için daha iyi bir tercih arkadaşlar. Bunun dışında evle ilgili söylemek istediğim, duvarlarda on altı milimetrelik taş yünü kullanıldı. Bu özellikle taş yününü tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani strafor yerine on altı milimlik taş yünü çok daha sağlıklı sonuçlar veriyor. İşte içeride terleme yapmamasını sebep oluyor. Daha iyi ses ve ısı yalıtımı, yazlı kışlı olarak ısı yalıtımı olmasına sebep oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz taş yününün de iki çeşidi var. sekiz milim, on milim, on altı milim üç çeşit var. on altı milimlik kalın taş yününden yapıldığı için iyi seviyede ısı ve ses yalıtımı. Ne demek bu? Yazın daha serin olması, kışın da daha sıcak olması anlamına geliyor. Ses yönünden de dışarıdaki gürültüyü çok daha minimuma indirmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi sandviç panel var ve bunun haricinde bu şekilde yalıtım özelliği var. Arkadaşlar belirtmiş olduğum gibi bu ev standart mobilyalarla ve standart malzemeyle yapılmış olan bir evdir. Yani ekonomi ön planda tutulmuştur. Fiyat olarak daha makul bir seçenektir. Alt tarafta görüyorsunuz şurada spot lambalar bu şekilde aydınlatacak şekilde hemen çatının alt tarafında görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde evin dış tarafını gösteriyoruz. Gri ve krem renkli. Her istediğiniz renk yapılabilir. Gayet doğal. Şimdi verandasına yakından bakalım ve evin içine girelim arkadaşlar. Evin verandası sekiz metrekare, gayet yeterli büyüklükte. Dikdörtgen şeklinde bir veranda. Gördüğünüz gibi büyük boy bir yemek masası gayet rahat sığabiliyor. Yine dış tarafında, etrafında da bu korkuluk demirleri antrasit renk olarak tercih edildi. Ferforje demirleri arkadaşlar. Yukarıya baktığınızda Burada spot lambaları görüyorsunuz. L E D nokta şeklinde L E D lambalar. Yine içerideki gibi karton piyer detayları aynı şekilde veranda bölümünde de devam ediyor. Şık bir aydınlatma lambasıyla bu veranda tamamlanmış durumda. Verandayı şu şekilde yukarıdan da gösteriyorum arkadaşlar. Genişliği kafanızda canlanması için. Hemen verandadan salona doğru şu şekilde büyük boy pencere, P V C doğraması. Bu da antrasit ve Winhouse marka tercihi yapıldı. Genellikle firmada Winhouse marka pencereleri, ısı camları kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi evin içine doğru geçelim. Evin içerisine girdiğinizde yirmi metrekarelik bir salon ve mutfak bölümüyle karşılaşıyorsunuz. Şu şekilde diğer tarafını da göstereyim size. Salon ve mutfak bölümü yirmi metrekare. Yukarıda yine kum beji duvarlarda tercih edildi. L E D düz lambalar tercih edildi avize yerine. Şu şekilde salonun büyüklüğünü göstereyim. Karşı tarafta iki tane büyük boy pencere var. Bu şekilde aydınlatma ve havalandırmasını sağlıyorsunuz. Yine arka tarafımızda da büyük boy pencereyi göstermiştik. Bu da aynı zamanda verandaya çıkıyor. Bu yirmi metrekarelik salonumuzun içerisinde çok şık beyaz ve gri renkli hoş bir mutfak dolabı kullanılmış. Bunu da yakından gösteriyorum. Gayet şık ve göze hoş görünen bir mutfak dolabı arkadaşlar. Mutfak dolabı özellikle merak edildiği için daha yakından çekiyorum. Önlerde beyaz ve alt üst çizgileri de gri. Antrasitin biraz açık rengi tercih edildi. Buralar M D F lamdan yapılmış arkadaşlar ve kaliteli. Arka tarafında yine seramikler yukarıya kadar kaplanmış durumda. Islak zemin için tabii ki vazgeçilmez. Yeterli boyutta bir mermerit tezgahtan bahsediyoruz. Burada gayet yeterli görünüyor alan olarak. Çekmece ve dolap kapak sayısını da bu şekilde görmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi salonumuzdan içeriye doğru odaya geçelim. Bakın şurada hemen salondan geçtiğiniz zaman ileride hemen sol tarafta on iki metrelik bir odanız. Burada beş metrekarelik banyo tuvalet bölümü ve sağ tarafta da diğer odayı görüyorsunuz. Arkadaşlar bu on metrekarelik odada standart beyaz renkli Amerikan panel kapı kullanıldı ve odanın iç büyüklüğünü gösteriyorum şu anda. Odayı diğer yandan da gösteriyorum arkadaşlar. Pencere yine Winhouse marka tercih edildi. Ve bu odadan da yan tarafa koridora küçük bir hol var şurada. Bu holden diğer tarafa doğru geçiyoruz. Evin banyo mutfak, banyo tuvalet bölümündeyiz arkadaşlar. Yerden yukarıya kadar seramikle kaplı. Şu ortadaki çizgili bölüm çıkıntılı, yani üç boyutlu seramik daha şık duruyor. Yukarıda karton piyer ve diğer yalıtım malzemesini görebilirsiniz. Standart burası banyo tuvalet mobilyasıdır.
Bu şekilde. Bunların hiçbiri ilave masraf değil arkadaşlar. Ama siz bunların üzerine mesela duşakabin de standarttır. Bunların üzerine ilave daha işte farklı modeller, daha üst modeller isterseniz farkını ödeyerek bunları da yaptırabilirsiniz tabii ki. Dediğim gibi beş metrekarelik bir banyodan bahsediyoruz. Bu şekilde banyoyu göstermiş olalım arkadaşlar ve diğer odayı görelim. Evet arkadaşlar, bu oda on iki metrekarelik, diğerinden iki metrekare daha büyük bir oda. Girişteki yine kapıyı gösteriyorum ve hemen karşı tarafta pencere bölümünü de alıyoruz. Bu şekilde ikinci odayı da gösteriyoruz. Zeminde e, cappuccino rengi, daha doğrusu fin çamını andıran bir model laminat var arkadaşlar. Bu şekilde tercih yapılmış. Şimdi evin salonuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ev incelememizi tamamladık. Siz de bu şekilde bir ev yaptırmak isterseniz açıklama bölümünde fiyat bilgisini, firma bilgisini, iletişim bilgisini bırakıyorum. Açıklama bölümünden iletişime geçebilirsiniz. Metrekare bazında ihtiyacınız olan evin metresiyle burada yazılan evin metrekare fiyatını çarparak istediğiniz evin anahtar teslim fiyatını hesaplamış olursunuz. İzmir dışına çıkılıyor arkadaşlar. İstediğiniz ile teslim yapılıyor. Bunun altını çiziyorum. İstediğiniz ile teslim yapılıyor arkadaşlar. Sizin istediğiniz ev otuz metre olabilir, yüz metrekare olabilir. Buradaki metrekare fiyatıyla çarptığınız zaman evinizin maliyetini net bir şekilde anahtar teslim olacak şekilde çıkartmış olursunuz. Diğer videoya kadar sağlıkla kalmanızı diliyorum.